Arkadaşlar neymiş? Roblox kapanmış. Alın gireyim Roblox'a. Giriyorum, bekleyin. Al girdim Roblox'ta. Herkes V P N'i kullanıyor. Al. E, gereksiz yüz kırk bir tane arkadaşım var. Ama neyse. Bakın giren insanlar da var. Ama bir dakika. Yeni bir hesap açayım ben, yoksa hesabım ban yer çünkü bu Roblox kurallarına aykırı. Bir dakika. Daha fazla çıkış yap. Sen çıkış yapmak istediğine emin misin? Tamam, çıkış yap. Başka bir hesapla gireceğim çünkü şey sorun yani. Geri kaydedeyim. Doğum günü yani birazcık büyük bir tarih seçeyim. Lan bin dokuz yüz yirmi yedi ne? Gel. Tamam. iki bin al al bin dokuz yüz doksan dokuz. Tamam, <laughs> yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz. Kullanıcı adı Görkem on dört doksan dört altı iki. Yanlış mı? Tamam. O zaman hesap iki. Neymiş? Tamam. Şey olsun. O zaman Görkem on dört yetmiş sekiz kullanılır değil mi? Tamam, bu olsun. Cin, cinsiyet yok. E, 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 erkeği seçeyim. Şifre. Ee, tamam, şifreyi yazdım. Şimdi, şimdi kaydol. Tamam, mükemmel. Çünkü bu, bu hesap gel çekilsem giderse her şey gider yani. Roblox'ta o kadar şeyim var yani. Tamam, kaydet. Tamam, artık Roblox'a girdim. Mükemmel. Buradan istediğim Roblox oyununu oynayabiliyorum. Hesap ban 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 gelse de ne olacak? Bu benim gerçek hesap değil ki. Çünkü gerçek hesapla gidersem ban yiyebilir. Şimdi size bir de kanıtlamak için dost gireceğim. Ama önce bir kulak takayım. Benim kulaklığım nerede? Ama kulaklık, kulaklıksız da oynam ne olacak? İstersen V P N ile Instagram'a da girelim. Girelim. Zaten bir tane ne koruma uygulamam var. Ben neden virüs kullanıyorum biliyor musun? Çünkü bir aralık tablete virüs girmiş. Virüs programı kullanmak zorunda kalmıştım. Ve sizin de bir antivirüs programınız olmadan V P N'i yüklemeyin. Sakın. Çünkü şey yani Hmm. Hmm, Dolandırıcılar da artıyor bu oyunların kaldırılmasıyla, çünkü herkes oyunlara girmek için V P N'i kullanıyor. O yüzden de V P N gibi gözüken ama tamamen sizin banka bilgilerinizi çalıp paralarınızı çalan oyunlar yapıyorlar. Ve oyun nedense çok kasıyor. Sohbet. Dur, herkes V P N'i kullanıyor yazayım mı? Herkes V P N'i kullanıyor lan. Herkes V P N'i kullanıyor. Tamam. Kullanıyor. Ya. Tamam. Herkes V P N'i kullanıyor lan. Allah. Yazdım bile. Tamam artık. Artık doğrusa girebilirim. Şu oyun kasmazsa. Şu, şu anda yaptığım çok büyük bir suç. Aşırı büyük bir suç. Çünkü yasaklanan oyunu oynuyor. Aa! Aa! Beni Doors bölgesine ışınlayacaktı ama ışınlanma başarısız, beklemedik bir hata nedeniyle ışınlanma başarısız oldu. Lütfen tekrar ışınlanmayı dene. Anam. Galiba oyunda böyle bozukluklar oluyor. Çünkü oyun yasaklı. Size size oyuna girebildiğimi göster. Şimdi Instagram'ı göstereceğim. Hmm, girebilirsem. Al girdim. Bak tüm videoları göremiyor. Az önce gözükmüştü. Hmm, Instagram'ı yüksek güvenlik yapmışlar galiba. O zaman bu neden gözüküyor?
Az önce gö- görüntüler bir saniyeliğine gözüktü de. Ondan ne şimdi ne yapacağım? E, siz, size ne kullandığımı göstereceğim. Belki ya, yalan uygulamalar yükleyip Roblox'a girerken e, V P N'i yapmaz, size direkt hesabınızı, hesap bilgilerinizi çalar. Heh, bakın bunu yükleyin zaten. Avast Mobile Security diye bir uygulamam var. Onun o da hem virüslerden koruyor, hem tarama yapabiliyorsunuz, hem de bir uygulamayı yükleyip açarken, yani açarken size tehdit bulundu bulunmu söylüyor. Mesela bunda bir tehdit yok. Yani açıp istediğini yapabilirsin. Bu, bu videoda bu kadardı. Siz, siz de bu V P N'yi kullanarak Roblox'a girebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutma. Abone olmayı unutma. Abone olmayı unutma. Abone olmayı unutma. Bir de like atmayı.